Değişim, değişim diye diye nihayet kongrelerini yaptılar. Ülkemizin ana muhalefet partisi olan CHP'nin genel başkanı değişti. Büyük bir değişimin de önü açılmış oldu. Tabi bu söylem CHP'lilere göre. Bana göre de CHP'nin genel başkanı olan Kel Hasan gitti, Hasan Kel geldi. Hani bir söz var derler ya, al birini vur ötekine. Yeni genel başkan Özgür Özel Kemal Kılıçdaroğlu'nu mumla aratmasa ben ne olayım? Gerçi Kemal Kılıçdaroğlu'nun gitmesi ülke adına büyük bir kayıp değil. Maşallahı vardı. Bir şiir vardı hani. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. O şiiri değiştirdi. Yenilgi yenilgi büyüyen bir hezimet vardır dedirtti bize. Normal şartlarda Kemal Kılıçdaroğlu'nun ilk yenilgisinde gitmesi gerekiyordu. Balkon konuşması yaptı ya, kendi evinin balkonuna çıktı, biz kazandık dedi. Daha sonraki fecaatleri saymıyorum bile. Kendisi adına söyleyebileceğim tek şey, sağ olsun bize Kemal Sunal'ın komedi filmlerini aratmadı. Gül gül karnımız yırtıldı ya. Gerek geldiğinde gerek de gittiğinde bir sürü insanı da beraberinde götürdü. Mesela kaset kumpasıyla Deniz Baykal'ı koltuğundan etti. Oturmuş olduğu koltukta CHP'de ele avuca sığan kim varsa hepsini gönderdi. Ne uğruna? Saadet Partili Mehmet Bekaroğlu uğruna. AK Parti kurucularından Abdüllatif Şener uğruna. Yahu son seçimde CHP atadan dededen CHP'li olan insanları bertaraf etti ki Saadet Partisi'ne milletvekili kazandırsın diye. 39 milletvekilini başka partilere adeta hibe etti. Gider ayak Barış Yarkadaş'ı da götürdü. Kemal Kılıçdaroğlu kazanmazsa ben gazeteciliği bırakırım dedi.
Özgür Özel seçimi kazanırsa ben mesleği bırakırım.
Tarihe.
Nihayetinde bıraktı. Ancak mesleği bıraktığı için gözyaşı döktüğüne ben inanmıyorum. Bence Barış Yarkadaş Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte belediye başkanlığı hayalini de kaybetmiş oldu. Ona ağlıyor muhtemelen. Zira Barış Yarkadaş aktif bir şekilde meydanlarda gazetecilik yapmıyordu ki. Yapmış olduğu yorumların da gazetecilikle bir alakası yoktu. Bildiğiniz CHP'nin sözcülüğünü yapıyordu. Tabii Tanju Özcan da aynı şekildeydi. Tanju Özcan o kadar kendisine inanıp güveniyordu ki Kemal Kılıçdaroğlu kaybedip Erdoğan kazanırsa ben bir daha siyaset yapmayacağım diye söz vermişti.
Eğer Sayın Erdoğan bir kez daha seçilirse ben 2024 yılında seçilme şansım %100 bile olsa Bolu Belediye Başkanı'na adaylığımı koymayacağım.
Şayet bundan sonraki yerel seçimlerde yeniden belediye başkanı adayı olursa tükürdüğünü yalamış olur. Cumhuriyet Halk Partililer yeni genel başkanın Özgür Özel olduğunu düşünüyor olabilirler. Değil kardeşim. Partinin lideri, asıl genel başkanı Ekrem İmamoğlu'dur. Özgür Özel'e vermiş olduğu emaneti çok kısa sürede devralacağından herkes emin olabilir. Emanetçi olduğunu nereden biliyorum?
Birçok belirtisi var. Mesela İstanbul delegelerinde Kemal Kılıçdaroğlu'na çok cılız oy çıktı. Mesela Özgür Özel yapmış olduğu konuşmada selamı ilk önce HDP'lilere çaktı. Hapishanede bulunan terör örgütü mensuplarını anmadan edemedi. Bunları yaparken Özgür Özel'in ya da gerçek genel başkan olan Ekrem İmamoğlu'nun gözden kaçırmış olduğu bir şey var. Yahu CHP'nin bugün dışlanması, istenilmemesi, tepki toplamasının yegane sebebi Kemal Kılıçdaroğlu'nun hapishanedekilere ikide bir selam göndermesine millet uyuz olmuştu. Değişim dediniz, neyi değiştiriyorsunuz? Allah aşkına değişim değişim denilen şey bu mudur ya? Şuna bir bakar mısınız? Kemal Kılıçdaroğlu ne diyorsa Özgür Özel de aynı papağan gibi onu tekrarlıyor. Ya farklı iki cümle kullanamıyor musun be adam ya? Koca Atatürk'ün koltuğuna oturacaksın ya. Kemal Kılıçdaroğlu'nun tekrarı geldi ya. Vallahi billahi ben bunları görünce Cumhuriyet Halk Partisi'nin bedbahtlığına üzülmeye başladım ya. Bu ne talihsiz bir partiymiş ya. Şöyle kallafi bir adam getirip bu koltuğa oturtamadılar. 70 küsür senedir ya. Ha pardon, farklı bir şey söyledi Özgür Özel. Eski arkadaşlar artık partide tutmayacağım dedi. Vallahi mı ya? Sezgin Tanrıkulu'nu bu partiden gönderebilir misiniz Özgür Bey? Gönderdikten sonra HDP'lilerin yüzüne nasıl bakarsınız ya? Ya da HDP'lilerin cenaze törenlerine CHP'yi temsilen bu sefer kimi gönderirsiniz? Artık adam ifşa olmuş. CHP gönül veren herkese soruyorum. Allah aşkına partide ne değişti? Ne oldu ya? Hani farklı ne oldu? Hapishanelerdeki teröristlere yeniden destek mesajları yayınlandı. İttifak halindeki diğer partilerin kucaklaşması hususunda adımlar atıldı. Tamam, bunlar da kabul. Be kardeşim, Özgür Özel'in ne gibi bir farkı vardı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan? Genç oluşu dışında. Sesi daha gür çıkıyor derseniz Kemal Kılıçdaroğlu sinirlendiğinde sesi bence ondan fazla çıkıyordu. Hatırlayın, buradayım diye masayı kırdı ya. Meclis kürsüsünde şu hareketi yapmadı. Yeri geldiğinde çirkinleşiyordu. Ne eksiği vardı? Şu an gerçek olan lider Ekrem İmamoğlu gelseydi ne olurdu? Yine hiçbir şey olmaz. CHP'de istenilen değişimi CHP'nin üst kademesi anlamıyor, farkında değil. Taban diyor ki ya kardeşim ben AK Parti'ye küsmüşüm, İyi Parti'ye tepkiliyim, Milliyetçi Hareket Partisi'ne uyuzum. Ama bu partilere olan tepkim HDP'nin kucağına gideceğim anlamına gelmiyor. İki cihan bir araya gelse ben PKK'nın savunucusu olan Bu partiye destek vermem, kan kusarım kızılcık şerbeti derim. Siz bunu bir türlü anlamıyorsunuz. Sıkıntınız orada. Hal böyleyken Ekrem İmamoğlu'nun HDP'nin karşısında durabileceğine inanan var mı? Yok. CHP'de olmasına gerek yok ki. Her platformda HDP'lilerle kucak kucağa zaten. Kendisine verilen yetkiyi de layıkıyla değerlendirmedi. İstanbul'da hangi sorunu çözdü? Trafik keşmekeşini çözebildi mi? Ya AK Parti döneminde İstanbul'da hiç su kesiliyor muydu? Ama Ekrem İmamoğlu döneminde emin olun en az 10 kez benim suyum kesildi. 3 senedir aynı yolda çalışma var. Ya arkadaş 3 senede bir yol çalışmasını bitiremeyen bir parti ülkeye ne verebilir? Uzun lafın kısası, değişim denilen Cumhuriyet Halk Partisi'nde yapılan kongre sonucunda hiçbir şey değişmedi. Başta söylediğim gibi Hasan Kel gitti, Kel Hasan geldi. Cumhuriyet Halk Partisi bundan sonraki süreçte bu mantıkla yeniden muhalefet olmaya adayım diye bas bas bağırdı. Hal böyleyken de bizim söyleyebileceğimiz tek şey, AK Parti'yi yeni seçimlerdeki zaferlerinden dolayı tebrik ediyoruz. Bunca ekonomik sıkıntıya rağmen, bunca soruna rağmen gerçekten CHP yüzünden tebrik ediyoruz. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.